Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla daha beraberiz. Bugün bir Minecraft serisi başlatıyorum arkadaşlar. Normalde benim çok gelişmiş bir Minecraft dünyam var ama bu seriye başladığımız için ben sıfırdan bir dünya açacağım kendime. Eğer beğenirseniz de mutlaka like atmayı unutmayın ki serinin devamı gelsin. Yarın da top açılımı gelecek. Onun için de hazır olun. Yarınki top açılımından sonra da siz kendiniz neler çıkardıysanız şanslı bir şeyler yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada hani ben size ilk videomda Perşembe günü iki video atacağım demiştim. Arkadaşım beni aradı. Dedi ki videoyu Cuma günü çekelim, kapışma videosunu. Ben de tamam dedim. O da ya yanlışlıkla dünyaya girmemiş. Şuradan yeni dünya oluştur diyelim. O da bana ben de olur dedim. O da hiç öyle benim gibi her gün video atmıyor. Belki ben de videolarımı çektikten sonra her gün video atmayabilirim. İşte dünya adını Ege koyalım. Ege. Şunu seri yapalım da benim 3 tane daha dünyam var böyle Ege diye. Onlarla karışmasın. Bonus sandık olmasın. Sonsuz olmasın. Dostluk taşı kapalı. Zaten kimseyle oynamayacağım. Tamam. Ben burada normalde envanteri koru diye bir seçenek koyuyorum kendim oynadığım zaman ama seri olduğu için birazcık daha zor olsun diye bunu etkinleştirmeyeceğim. Normalde ben kendim oynarken o eşyalar gitmesini seçeneğini seçiyorum hilelerden. Ama bu seride onu kullanmayacağım. Normal bir şey olsun. Bu arada cumartesi günü sürpriz bir video gelecek. Onu da birazcık merak edin. Bu videonun yorumlarına da o videoyla ilgili tahminlerinizi yazabilirsiniz. Gerçi şimdiye kadar attığım iki videoda hiç yorum gelmedi ama ben size güveniyorum. Videolarımı izliyorsunuz ve seviyorsanız like atıyorsunuz. Videolarıma çok like gelmiyor ama demek ki sevmiyorsunuz. Ben de daha kaliteli şeyler çekmeye başlayacağım. Daha kaliteli şeyler çekmeye çalışacağım. Bakalım, bu arada bu dünya hala açılmadı. Şu an internet paketinden de birazcık uzakım. Onun için de olabilir.
Ve başladı. Cumartesi günde farklı bir içerikli bir video gelecek. Oyun videosu gelmeyecek. Şu ana kadar full oyun çıktım. Perşembe ve Cuma da oyun gelecek ama cumartesi günü oyundan farklı bir konsept gelecek. Neyse hadi başlayalım. Bu arada videoya kaçırdığım şeyler de olursa yorumlara yazın. Ben yorumlarınızı tek tek okurum. Gerçekten bu konuda yalan söylemiyorum. Zaten şu an kanal çok gelişmiş bir kanal olmadığı için o kadar çok yorum gelmez. 4 tane buradan geldi. Güzel, ormanlık bir yerde bir haritada doğurdu bizi oyun. Ormanlık bir yerin yanında doğduk. Ne oldu bu arada? Abi çıldırdı iPad, ne oldu buna? Çok özür dilerim şu an olanlar yüzünden. Ne oldu buna? Kafayı yedi arkadaşlar bir anda, pardon. Buraları geçebilirsiniz. Zaten bugün yapacağım çok bir şey olmayacak büyük bir ihtimal. Evi yaparım. Odun toplayıp evi yaparım. Bu bölümde çok bir şey yapmayız. Bu arada ben oyunun seslerini açmamış. Yo, açık oyunun müziklerini ben kapatmışım büyük bir ihtimal. Çünkü videoya çok ses gidiyor. Benim sesimi az gidiyor benim videoda. Sesim kısık gidiyor videoya. Müzikler açık olunca hiç duyulmuyor. O yüzden müzikleri kapattım. Tüm oyunların müziklerini kapattım ki sesim daha rahat gelsin diye. Birazcık da yüksek sesle konuşmaya çalışıyorum. Çünkü videoyu çektikten sonra bakıyorum sesim az gitmiş. Onun için daha yüksek sesle konuşuyorum. Şunları hemen bir çevir. Tamam, 40 taneyle. Bundan yap bir tane, iki tane bundan yap. Koyalım çalışma masasını buraya. Bir tane balta yapalım. Evi de bu ormanın yakınına bir yere kurarım zaten. Şu an koyun bulmamız lazım. Yatak için. Bu arada ben size videonun başında bir şey gösterecektim. Neyse video bittikten sonra göstereceğim onu. Size dün bir şey demiştim videoda, hatırlıyorsanız. Videonun sonunda o dün dediğim şeyi göstereceğim size.
Şu ineği de keselim hemen. Gel buraya inek. Öleceksin, kaçma. Burada bayağı bir odun varmış ya. Ağaç sıkıntımız olmaz. Uzun bir süre. Bayağı bir uzun süre ağaç sıkıntımız olmaz. Domuz eti haramdır, yemeyeceğiz. O at. Evet, devam ediyoruz. Arada bir sesim kesiliyor çünkü oyuna odaklanıyorum. Konuşacak da çok bir şey yok. Ben ev yapmaya başladım. Düz bir yer bulayım. O yüzden de özür dilerim. Bazen ya oyuna odaklanıyorum ya da söyleyeceğim bir şey olmuyor. Sesim kesiliyor.
Sesim
Emir çıkar mısın? Evet.
Ben de oynadım.
Evet, ilk defa baskın yedik. Daha önce yemeyi düşünüyordum ama hiç denk gelmemişti. Bu sefer baskın yedik.
Ben de.
Emir videodan sonra oynatacağım ben seni. Çıkar mısın?
Ama ben de bakmak istiyorum.
Aa, tamam o zaman ses yapma otur. Ben sana videodan sonra izletirim. Kaç blok oldu burası? 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ege ne yapıyorsun?
1, 2, 3 ev yapıyorum. 4, 5, 6, 7, 8. Özür dilerim arkadaşlar. Bu arada kardeşimden de baskın yedim.
Ne maskeni?
Videoda yanıma geldin. Şimdi arkadaşlar beğenmezse ben sana sorarım.
Sen de evine bak.
Evet Emir, ifşalandın. Brawl Stars oynadığın ortaya çıktı.
Ege 5 4 kay ettim 4 tane.
Efendim. Tamam. Ama sen konuşursan ben ya videoyu silmek zorunda kalacağım ya da seni çıkartmak zorunda kalacağım.
Ya
Videoyu silmek istemiyorum. Onun için ses yapma. Çıkartırım seni odadan.
başı bloklardan yap.
Şunları da koyalım. Bu arada oyunun müzikleri kısık. Eğer siz bundan şikayetçiyseniz yorumlarda yazın. Ben sadece benim sesim daha çok duyulsun diye kıstım oyunun müziklerini. Kapıyı da bu tarafa yapalım. Ormana daha rahat gideriz. Şurada bir tane koyun var ama ben beyaz koyun arıyorum. Şuradan bir kat daha çıkacağım. Aa, şurada bir tane beyaz koyun var galiba. Evet, buldum. Lan kurt, yürü git. Manyak herif, ne yapıyor? Bak şimdi. Kaç kaç kaç. Geliyor mu lan? Allah, gözlere bak, kıpkırmızı oldu bir tane buldum. Evet. Şuradan toplayalım biraz da.
Çalışma masası yap.
Yaptım zaten, sen susar mısın? Ha, buralardan da sopa düşüyor güzel. Bedavaya geliyor sopa. Toplayalım bunları da.
Ege uçuşu yap.
Emirciğim ama susar mısın? Sen sürekli gelip ses yapıyorsun benim videomda.
Ama kurtu yakala.
Sus, kurtu yakalarsam kurt beni öldürür. Bak, video başlamadan önce 3 kere yanıma geldiler. Annem temizlik yapıyordu. Oradan ses gider diye başlayamadım. Video başlarken yanıma geldi. Yine odadan çıkartmak zorunda kaldım. Video gitti. Şimdi bir şey demiyorum sana ama ses yapma yoksa yine çıkartırım. Şuradan bir kat daha yapalım. Eğer bu videoya 5 like gelirse cumartesi günü atacağım. Videoyu söyleyeceğim bir dahaki videoda. Yarınki top açalım. Eğer bu video gelirse 5 like, o selamünaleyküm kardeşim, benim de sana ihtiyacım var diye ki geldi. Ya bak ben de salak gibi aşağı atladım. Neyse buradan yaparız. Evet, abartıyorum çünkü videolara 2 like geliyor. Tabii daha yeni başlayan bir kanalız ama bakın 2 like videoya atın. 1 like kardeşimin gelmesine atın.
2 like'ı da cumartesi gelecek videoyu söylemem için atın. Zaten basit bir şey. Yok. Zaten bir like'ı ben atıyorum arkadaşlar. Kardeşimin videoyu basması şerefine bir like atın. Videoyu eğer beğendiyseniz 2 like atın. Kaç etti? 3. Bir like de cumartesi gelecek video için atın. Bir like de ben atıyorum size destek olarak. 5. O kadar da zor bir şey değil. Tamam hadi sizin için 4 olsun. Yani sizin 3 like atmanız gerekiyor. Bir tane ben atıyorum. Sizin 3 tane atmanız gerekiyor. Bu arada akşam da oldu. Bir tane daha koyun bulmam lazım. Yatmak için. O da sıkıntı. Bak yanlış yere koydum. Ya at yürü git. Video da uzun oldu galiba. Bu evin çatısını da tamamlayalım. Ondan sonra da videoyu kapatacağım. Şu an kaç dakika olduğunu göremiyorum ama. Akşam oldu. Durun bir dakika. Daha rahat görebilmeniz için şöyle bir şey yapacağım. Lan yürü git velet. Lan öleceğim, yürü git.
Sensin be.
Velet yürü git. Bak.
Sensin be.
Bak. Ya ben zombiye diyorum, velet zombi. Ya öl.
Nerede zombi?
Ya öl.
Açık zombi.
Ölsene ya. Hı. Ben ölüyordum. Şu iskeletten bir tane ok yesem öleceğim.
Bir tane okuyor sen öyle.
Ya Emir sus.
Burada kalbin yoksa.
Tamam. Emir susar mısın?
Bunlar ne?
Yaratık onlar. Hepsi bana saldırıyor manyak gibi. Allah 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 Allah. Durun durun, ben ölmek istemiyorum. Kaç kaç kaç.
Yayın kalbin kaldı.
Ya bak velet yürü git, seni öyle bir döverim ki. Aa sopam da yok. Kapıyı kapatacak bir şeyim de yok, öleceğim. Hiç ıskalamamam lazım. Bir tane ıskalarsam giderim. Ya gidin be. Neyse Allah'tan evi yakına yaptık lan. Etle sallıyor, günah günah. Ya oğlum siz bir manyak mısınız? Gidin peşimden ya. Ya peşimden gidin.
Kapı yapsana onlara.
Ya yine öldüm.
Kapı.
Emir sus.
Arkadaşlar videoyu keseceğim burada. Tamam, evi yaptık. Yaratıklardan da kurtulamıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Ben bir dahaki videoya kadar bir tane yatak yaparım. Ondan sonra da daha oynamam. Dediğim gibi neyse, cumartesi bu videoya 4 like bekliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada unutmadan size o hani videonun başında göstereceğim demiştim ya.
Ege var.
Onu da göstereyim hemen. Arkadaşlar dün o kadar çok oyuncu sattım. En az 20 tane top açtım. 20 tane 3 kaç eder? 20 kere 3 60. Evet, 60 oyuncu. Top açılımı yapmadan önce 300'e yakın oyuncum vardı. Bayağı bir adamı sattım. Ve sonunda o çıktı. Siz zaten anladınız kimin çıktığını ama ben yine de göstereyim. Dün bayağı bir uğraştım o adamı çıkarmak için. Ama bunu kayıtta da çıkaramadığım için üzgünüm. Çünkü eğer adam satmaya falan uğraşsaydım video bayağı bir uzun olacaktı. Kaydetme diyelim. Ve Emir'cim susar mısın? Ve pardon, videodan önce bir tane maç girmiştim bu takımla. Nerede o? Bu mu? Bu. Bir dakika. Hemen bir şey yapacağım. Şuradan benim 97 Van Dijk'ımı da koyayım buraya. Bakın. Geldi bu kral geldi. İlk 11'de oynatamıyorum. İkinci yarı Messi'nin yerini alıyorum. Eğer morali düşük olursa da Dybala'yı alıyorum ve şu an takım gücüm 5006 oldu ve maliyetime bakın 919. Şu an çok birine ihtiyacım yok. Bir sol beke ihtiyacım var ve bu yüzlük Ronaldo'nun yerine de bir 102 Ronaldo gelirse tüm iş biter arkadaşlar. Kadro dışım da böyle.
Ben de 102 yanıyor var kardeşler.
Evet. Evet, hepinize görüşürüz. Yarınki videoda tahminlerinizi yapın bakalım. Kim yener yarınki maçı?
Ben de kardeşler 102 yanıyor var.
Daha rahat tahmin yapmak için de Toprağın kanalına da gidip takımına bakabilirsiniz attığı PES videolarından.
Var. 102 yanıyor var.
Onun kanalına da abone olun arkadaşlar ve bugün arkadan gelen her ses için sizden tek tek özür dilerim. Eğer rahatsız olduysanız like atmayın ve görüşürüz.